Nefes alsın, dur mübarek ya.
Kayıttayız hocam.
Birkaç defa geldim ben Cumhurlu Köyü'ne ve bu çevreye. En sonunda burada Kozanoğlu Yusuf Bey'in mezarının bu olduğunu bana gösterdiler.
Evet. Uzun bir araştırmanın neticesinde.
Evet. Kozanoğlu Yusuf Bey Gürleşen'de yaşamakta. 1865 yılında Derviş Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu gelip de bu çevreyi ıslah ederken Kozanoğlu Yusuf'u da Yozgat'a sürüyorlar.
Evet.
Ahmet Paşa'yı da Batı Kozan'ın komutanı İstanbul'a götürmek istiyorlar. Yusuf giderken Gürleşen'e varınca, asıl merkezi orası. Kozan'da yargılanıyor tabii. Bir haber geliyor adamları tarafından. Kozan'da kolera salgını oldu. Osmanlı askeri mahvoluyor. Gitmene gerek yok diyorlar. Onun üzerine Yusuf Gürleşen'den bir fırsatını bulup kaçıyor. Şu dağa Kötünbeli derler. Kötünbeli. Gürleşen'le buranın arası kuş uçumu yaklaşık olarak 3-4 kilometre.
Evet.
Ama gitsen burası 15 kilometre. İşte oradan bu Kötün tarafına kaçmak istiyor. Niçin? Kozanoğlu yayla zamanında bunun yukarısında yaylalık var. Oraya gidiyor yaylalığı. Güzün buraya iniyor. Kışın Gürleşen'e varıyor.
Evet.
Burada çevresi olduğu için Kötünbeli'ne geliyor. Bu defa da Osmanlı askerleri arkadan geliyor, geliyor. Yusuf'u öldürüyor. Geç güz yalnız. 1865'in geç güzü.
Yani Kasım Aralık.
Evet, tabii geç güz. Soğuk düşmüş.
Evet.
Diyorlar ki cenazesini sakın gömmeyin, dokunmayın. Üzerine çalı atıyorlar. Öyle kalıyor. Üzerine kar yağıyor. Soğuk düşüyor bu defa. Yukarısı o zaman çok soğuk.
Evet.
Güz yaza karşı gidip başvuruyorlar. Efendim, adamın mezarı orada. Biz gömmek istiyoruz uygun bir yere. Köyden birkaç kişi toplanıyor. İzin alıyorlar. Oradan götürüyorlar. Çulun arasına koyuyorlar. Yalnız daha kanı akıyormuş. Çürümemiş. Çünkü Donmuş.
kış olduğu için.
Buraya getirip Yusuf'u gömüyorlar. İşte burası Kozanoğlu Yusuf Bey'in mezarı.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için. Eklemek istediğiniz başka?
Yok, Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Asıl bilgiyi de ben buradan Yani çok Evet.
Bir saniye hocam. Hocam evet. Asıl bilgiyi rahmetli olan Hasan Uyanık'tan aldığınız.
Hasan Hasan Uyanık çok bilgi sahibiydi bu çevre ile ilgili. Ondan aldım ben. Çünkü babası da Kozanoğlu'nun askeriymiş.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.